Yatana kadar iki üç kere bir su değiştiririm. Sonra son suyunu korum, bir gece yatar, ertesi gün saracağım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere zeytinyağlı yaprak sarması tarifini paylaşacağım. Malzemem üç yüz gram salamura yaprağım var. E, dondurucumuza atmış olduğumuz e, yaprakların saplarını almıştım. Onu üzerine koymak için bir miktar e, kökleri var. bir buçuk su bardağı pirincim, yarım su bardağı suyum, bir ajda çay bardağı zeytinyağım, en az iki yüz gram civarında bir tane soğanı doğradım arkadaşlar. bir yemek kaşığı dolmalık fıstığım, bir yemek kaşığı üzümüm, dolmalık üzümüm. Hemen şöyle göstermek istiyorum. bir çay kaşığı karabiberim, bir çay kaşığı yeni baharım, hemen kaşığımın ucuyla tarçınım, bir çay kaşığı nanem, bir çay kaşığı dolusu tuzum olacak arkadaşlar. Dolmalık fıstığımı hemen tencereme soğanı vermeden bir şöyle çevirdim. Biraz da güzel bir tadını alsın istiyorum. Çünkü soğanla bu rengi aldıramıyorum arkadaşlar. Hemen yağımı tencereme alacağım. Soğanımı kavurmaya geçeceğim. Ocağımın altını yaktım arkadaşlar. Hemen soğanımı alıyorum. Zeytinyağımı veriyorum. Arkadaşlar dolmalık içim hazır. Şöyle görebiliyorsunuz. Ne yaptık? Güzelce soğanımızı, yağımızı güzelce verdik. Tuzumuzu attık, kavurduk arkadaşlar. Çok pembeleştirmedik. Soğanlarımızı biraz terlettik diyebilirsiniz. Ondan sonra pirincimi verdim. Güzelce pirincimle soğanım güzelce kavruldu. Sonra baharatlarını verdim. Fıstığın üzümünü verdim. Yarım, onu da güzelce karıştırdım. Yarım su bardağı su verdim. Suyunu çekene kadar kapağını kapattım. Kısık ateşte üç dört dakika pişti. Şimdi sıra sarmaya geldi arkadaşlar. Arkadaşlar dolmalık içimiz hazır. Hemen şöyle açıyorum. Hemen şöyle alalım yanımıza tenceremizi. Arkadaşlar bu salamura yaprağımız, biliyorsunuz salamura yaprağını ben sadece tuzla yapıyorum. Onu hep söylüyorum. Ve bundan hiç ne erime yaşıyorum yıllardır ne de taşma yapıyor. Bu şekilde çok memnun kaldım. Bu videomu da sizlerle paylaştım ama hiç videomdan salamura yaprak çıkarıp da sarmadım. Bunu özellikle salamura yaprağımdan çıkardım. Sizlere onu inşallah bu sarmamı vermeden önce paylaşacağım o videomu. Ona göre bu sene yapraklarınızı yapmak isterseniz oradan bakıp yapabilirsiniz. Ne yaptım? Dün saat birde çıkarmıştım bu yaprağımı. Akşama kadar, daha doğrusu yatana kadar iki üç kere su değiştirdim ve suyunu koydum. Ertesi gün sarana kadar kaldı arkadaşlar. O suyla kaldı. Bütün tamamen yapraklarımız tuzdan arındı.
Tuzdan arınmış olan yaprağımızı şu an sarmaya geçtim. Tamamen tuzdan arındığı için yine tuz verdim. Bunu bir buçuk çay kaşığı demiştim ya, bir buçuk çay kaşığı tadına baktım, az geldi. Bir tatlı kaşığı tuz verdim buna. Sizler tuzunu, baharatını kendiniz damak tadına göre ayarlayın arkadaşlar. Yaprağımı sardım. İçim tam manasıyla iyi geldi arkadaşlar. üç dört tane daha olsaymış tamammış. üç dört tanem var ama altına sereceğim. Az bir şey kaldı. Ben de onu yedim. Şimdi yaprağımızı sıra sermeye geldi. Şöyle güzelce altına muhakkak ki yapraklarımızı serelim. Çünkü eğer hafif tutma yaparsa bu yapraklarımız sarmamızı kurtarır. Bunu her zaman alışkanlık haline getirmeliyiz arkadaşlar. Şöyle güzelce. Çok sıkı bir şekilde yapraklarımızı dizelim. Açılma yapmasın. Rastgele gördüğünüz gibi büyüğünü büyük, küçüğünü küçük sardım. Sonuçta biz evimizde tüketiyoruz. Lokanta işi değil. Her halükarda yenir. Yaprağımızın harcını kararken yarım su bardağı su vermiştik biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen kaynamış su veriyorum. bir, iki. Benim e, düdüklüm en fazla on beş dakika tutarım. Ondan sonra kendini dinlenmeye bırakırım arkadaşlar. Eğer sizler uzun tutuyorsanız düdüklünüzü muhakkak ki suyunuzu artırın. Hemen buna ben birazcık daha yağ vermem lazım. Dolma taşımı kapatıyorum. Ve düdüklümü ocağıma alacağım. Düdüklümü ocağıma alacağım ama ocağıma aldıktan sonra bir tıs sesi oluyor arkadaşlar. O tıs sesinde düdüklüyü kapatıyoruz. Düdüklüyü kapattım demek dakika tutmak demek değildir. Düdüklüyü kapatıyorsun. Ondan sonra şiddetli bir ıslık sesi geliyor. Islık sesi geldikten sonra kısık orta ateşe alıyorsun ve dakikanı ondan sonra tutuyorsun. Şimdi ben ocağımın altını açıyorum arkadaşlar.
Şu an düdüklüm kaynadığını gösteriyor. Hemen ne yapacağım? Düdüğümü kapatacağım. Ama bu demek oluyor ki ben hemen dakika tutacağım değil arkadaşlar. Dakikasını tutmayacağım. Şu anda kaynamasını bekliyorum. Özellikle bunu sizlere biraz zaman alacak ama çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar, düdüklümüzün sesini duyuyorsunuz. Şu anda düdüklüm tam manasıyla kaynamaya geçti ve hemen ne yapıyorum? Altını kısıyorum ve on beş dakikamı tutuyorum. Düdüklüme vermiş olduğum zaman doldu. Hemen altının ateşini göstermek istiyorum şöyle arkadaşlar. on beş dakika oldu. Kapatıyorum ve dinlenmeye alıyorum. Özellikle ocağımın altını göstermek istememin sebebi çok az kısık ateşte pişirirseniz vermiş olduğumuz sürede kesinlikle yaprağımız pişmeyecektir arkadaşlar. Orta ateşi ayarlamamız lazım. Bir de kendi kullandığımız fırın, düdüklü herhangi aletleri kendimiz çok iyi çözmemiz lazım. Düdüklümü açıyorum. Hemen şöyle bakalım nasıl oldular. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen ben bunu birazdan servis tabağıma alacağım. Altı da tutmamış. Suyumuz da hala birazcık kalmış. Birazdan servis tabağıma alacağım. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı yaprağımız hazır. Şöyle görebiliyorsunuz. Her şey de güzel olmuş. Deneyen olursa şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın inşallah.